Bırak artık çabalamayı. Görmüyor musun? O sensiz gayet de mutlu. Başka arayışlara girmiş bile. Hatta hayatına başka birisini almış bile. Niye bekleyerek kendini üzüyorsun, kendi hayatından çalıyorsun? Ömrünü gerçekten de bir insana gelmeyecek olan, seni sevmeyen bir insanı bekleyerek mi geçirmek istiyorsun? Sevmiyor. Acı ama gerçek bu. Seven insan her daim ne olursa olsun yanında olur. Sevmeyenindir bahaneler. Sevmeyen insana bahane o kadar çok ki. Kendini heba ediyorsun. Kendini cepte gösteriyorsun. Yapma artık. O güzel yüreğine, o güzel yüzüne yazık. Bırak hayatına devam et. Emin ol bir yerlerde senin gerçekten sevgini anlayacak, seni gerçekten sevecek birisi var. Ama onu bulmak için kendine bir fırsat vermiyorsun. Hayatın güzelliklerini görmek için kendine bir fırsat vermiyorsun. Ya da neyse ya, sen akıllanmazsın. Sen beklemeye devam et, böyle altmış yetmiş yaşında falan görüşürüz.